Merhaba değerli dostlar. Bugün de depremle ilgili bir video yapmak istedim. Evet, bu bir astroloji kanalı. Biraz belki hani depremle ilgili astroloji konusunda bazı şeyler de paylaşacağım ama öncelikle burada yaşadıklarımızı, bir de depremler konusunda neden hassas olduğumu, bunları biraz anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hatta benim çok tanıdığım arkadaşlarım bu konuda ciddi çalışmalarımı hep anlatıyorum. Nasıl bulabiliriz, depremi önceden tespit edebiliriz tarzında. Öncelikle bu çok yıkıcı ve zor, yani çok gerçekten büyük depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum, yakınlarına. Ayrıca burada hani yaralılara da acil şifalar diliyorum. Umarım en kısa sürede çok fazla insan kurtarılır. Çok tanıdığım eş dost arkadaşlarımın bayağı akrabası vefat etti. Cidden çok kötü. Şimdi arkadaşlar ben deprem anında da yaşadıklarımı bir anlatmak istiyorum. Burası Mersin, deprem yerine bir 250-300 kilometre uzakta. Gece işte hani 4'e 17 geçe değil, 4'e 18'e yakın. Deprem olduğunda yatağım sallanıyordu arkadaşlar. Ben dedim ne oluyor, bir hani o anda mantıklı düşünemiyorum. Acaba bir araba falan mı? <laughs> Siteyi koskoca site yani, çünkü mantıklı düşünemiyorsunuz. Sonra kalktım arkadaşlar. Şeyinden tutundum, yatağım oradan tahtasından tutundum böyle. Ve baktım lamba şöyle sallanıyor arkadaşlar. Bina durmuyor. Yani ben uyandım, bir dakika sürdü. Ama ilginç bir şekilde çok sakindim ve kafam direkt şeydi arkadaşlar. Mersin deprem, tam deprem bölgesi değil, sadece kenardan olanları hissediyor. Deprem bilincinin de yüksek olduğu için o anda şunu düşündüm. Acaba bu nerede oluyor? Yani dedim acaba Akdeniz'de mi oluyor? Nerede oluyor? Bir de Adana depremi olmuştu. Orada bazı faylar olduğunu duymuştum ama ben hani deprem uzmanı değilim. Hani depremleri özellikle astrolojik perspektifle araştırıyorum. Ama işte şurada şu fay var. Bunlar deprem uzmanlarının bileceği iş. Ben genel hatlarıyla bilirim. Hani işte Elazığ fay hattı, işte Doğu Anadolu fay hattı, İstanbul'dan geçen fay hattı, işte Gölcük falan. Ama bunlara biz de basından okuduğumuz kadar biliriz.
Kafam hemen şeye gitti arkadaşlar. Nerede deprem oluyor? Ve ben o anda hissediyorum. Bu Mersin'e yakın bir yer değil. Yani çok da uzak da olmayabilir. Tam o anda bilemiyorum. Bir dakika sürdü arkadaşlar. O kadar gerçekten ürkütücü ki bizim burada yaşadığımız ya bu sarsıntı, <laughs> yani sarsıntı bile denmez. Ne kadar ürkütücüydü. Anlatamam size. Ve depremlerin bu kadar ürkütücü olduğunu bildiğim için de ben de bu alanda acaba depremleri öngörebilir miyiz diyerek 2 yıldır çok ciddi araştırmalar yapıyorum arkadaşlar. İşte astrokartografi araştırmamız, çünkü astrokartografi yer etkilerini inceliyor. Niye buna çok emek vermemin sebebi bu arkadaşlar. Hem kendi haritalarımızla ilgili bilgiler, bunlarla geçmiş bugün gelecek. Bu ama çok zor bir bilgi arkadaşlar. Yani bugün nokta hedef olarak örneğin 3 Temmuz bilmem şu tarihte şurada deprem olacak demek çok zor bir bilgi. Bu çok büyük bir sır bilgi açığa çıkarmak. Kolay değil arkadaşlar. İçerisinde o kadar çok etmen var ki. Mesela ay ve güneş tutulmalar falan dönüyor ama onların Saros döngüsüyle incelenmesi gerekiyor. Bu çok zor bir bilgi. Yani bunlar karmaşık, içinde kombinasyonlar var. Kafam deprem sırasında arkadaşlar sakinim, tutunuyorum, düşünüyorum. Acaba bu nerede olmuş olabilir? Şimdi oradaki insanlar ne hissediyor? Oradaki o endişe ve korkuyu hissettim. İlginç bir şekilde yani ben o anda kendim için korkmuyorum arkadaşlar. O çok tuhaftı yani. Kafam direkt şeyde. O insanların ne düşündüğü, ne yaşadığı, acaba nerede oluyor bu deprem? Cidden arkadaşlar çok ürkütücü. Şimdi evet, bu çok ciddi bir doğa olayı. Bazılarınız işte kader, evet arkadaşlar isterseniz Tanrı'ya inanın, isterseniz inanmayın. Allah deyin, ne derseniz deyin. Ama şu bir gerçek. Eğer ki Tanrı'ya, Allah'a inanıyorsanız bunu vesile olan da O. O zaman biz Allah bize bakın arkadaşlar, o zaman Tanrı yapıyor. Kabul edeceksiniz. Bunu yapan yani Allah Tanrı. Zaten hani Allah'a inanmayan insanlar da kendilerince ya depremler olur, biz bilimsel önlem almamız lazım falan derler. Burada en büyük hata arkadaşlar, bizlerin hani bunun işte birilerini suçlamak, bu yapmıştır demek değil. Çünkü sonuçta Tanrı'yı suçlayamazsınız. Hiçbir şey sebepsiz olmaz.
Bizim yapmamız gereken şu arkadaşlar. Biz ne yapabiliriz? Biz insanlar. Bakın 99 gibi çok yıkıcı bir deprem atlattık. On binlerce insan öldü. Biz burada deprem olduğunda arkadaşlar aşağıda bizim karşı komşumuz onlar Gölcük depremini yaşamışlar. Bir ay boyunca yaşadıklarını anlattı. Burada anlatamayacağım arkadaşlar. Yani filmlerde bile, yani en kötü korku filmleri bile hiç korkunç değil, o kadar söyleyeyim. İstanbul depremiyle ilgili endişemin sebeplerinden birisi bu. Ben daha önce videoda yaptım bu konuda. Çekiniyorum arkadaşlar. Bu bir gerçek. Şimdi tamam. Güzel. Ne yapmak lazım? Ben depremlerle ilgili bu bir astroloji programı arkadaşlar ama burada bir düşüncemi belirtmek istiyorum. Yani her konuda da burada özgürce konuş. Çünkü adım Özgür. Ben özgür bir insanım arkadaşlar. Kimse beni bu konuda yargılayamaz. Bana göre hangi hükümet ne olursa olsun Türkiye'de bir Acil Durumlar Bakanlığı kurulması lazım. Kesinlikle. Ve bu 7/24 çalışması gerekiyor. Depremlere çok ciddi hazırlanmamız gerekiyor. Yani sürekli Türkiye'de deprem konusunda hani uyarıyor, çok önemli bilim adamlarımız var. Adamlar konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Biraz artık Atatürk aklına dönmemiz lazım. Bilime kulak vermemiz gerekiyor. Yani şu depremdeki görüntüler beni şok etti arkadaşlar. Hani hükümet yetkilileri, bu sosyal medya falan. Sosyal medyada çok kötü niyetli insanlar var. Sürekli bana bir bilgi geliyor. Saat 7'de 8.30 işlerinde deprem olacak, evde çıkın. İşte diyor ki 17-19 Şubat'ta 7 8.30. Sürekli bir 8.30 birileri sürekli korkutma, bundan bir şey yapma. Çok terbiyesizlik. Bak bu tür sosyal medya yalancılarına çok kızıyorum. Ama deprem anında arkadaşlar birçok yere anında ulaşılamaması. Mesela anında asker falan hiç Cumhurbaşkanı'nın talimatı olmayacak arkadaşlar. Böyle bir şey yani. Cumhurbaşkanı hani biz şey dedik tek Cumhurbaşkanlığı sistemiyle her şey çok hızlı çözülecek. Çok berbat. Kusura bakmasın kimse. Çok kötü. Mesela burada Cumhurbaşkanımız yetki verecek. Onu beklemeye gerek yok arkadaşlar. Onu beklemeye gerek yok. Hani şu anda Acil Durumlar Bakanlığı yok. Ama kesinlikle Türkiye'de bir Acil Durumlar Bakanlığı kurulması gerekiyor. Kesinlikle. Bunun görevi tamamen bu alana uzmanlaşmak. Mesela Aile Bilmem Ne Bakanlığı var. Türkiye'de aile yapısı şey hiç ne işe yaradığını da bilmiyorum. Ama Türkiye bir afet ülkesi arkadaşlar. Deprem ülkesi. Ya lütfen. Ya bu bir mantık ya. İkincisi, bu işin organizasyonu.
Ben mesela devlette acil durum merkezi kuruldu. Bütün belediyeler arkadaşlar, bütün her şeyi buraya bildireceksiniz. Her belediye bize bir saat içerisinde iş makinesine gönderebilirsiniz. Hemen rapor gönderin. Elinizdeki kaynaklar. Her belediyeye görev vereceksiniz. Örneğin ilinizde hemen size işte, örneğin ben Mersin'de oturuyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi. 3000 kişi şehrinizde genç gönüllü toplayın. Hemen. Belediye duyuru yapacak. Hemen insanlar gönüllü. Neler gerekiyor? Hemen planlaması. Ve o merkeze gidecek, merkez oradaki gelen verileri girecek. Ona göre yönlendirecek. İlk gün rezalet arkadaşlar ya. Benim birçok yerden, Hatay'dan arkadaşlar falan. Yani birçok yerde. Yani ortada devlet yok diyor. Ya bu gerçekten benim aklım durdu ya. Hani tek adam geldiğinde her şey çok hızlı çözülecekti. Şu anda tabii ki burada siyasete girmek istemiyorum ama cidden çok kızgınım. İstanbul depremini de videosunu yaptığımda şunu özellikle söylemiştim. Amacım korku salmak değil arkadaşlar. Zaten şu korku imparatoru dünyada hep insanlar da korkuyla yönetiyorlar. Hayır hayır, kesinlikle. Her konuda lütfen korku ve endişeyi atın. Bizim şunu düşünmemiz gerekiyor. Bir akıl ortaya koymamız lazım. İşin uzmanlarından. Türkiye'de çok değerli insanlar var ya. Müthiş insanlar var. Ya biz her konuda bilemeyiz arkadaşlar. Mühendisleri var, jeologları var, deprem uzmanları var. Ya bir sürü insan var ya. Çok değerli insanlar. Hepsi çok kaliteli insanlar. Elimizde kaynak var arkadaşlar. Ülke insanımız çok dayanışmacı. Ya biz anında oraya, ben inanıyorum, bir günde oraya en az 1 milyon insan yardıma giderdi. Ben mesela hazırdım. Yani ne yapabilirdim mesela? Bakın arkadaşlar, hiçbir şey yapamıyorum. Mesela orada yardıma ihtiyacı olan insanlar çorba vermek, çadırlar kurmak, ne bileyim enkaz çıkarmaya, hepimiz bir şey yapabiliriz ya. Ama ben şu anda mesela diyorum ki ya acaba Hatay'a gidebilirim, nasıl gideceğimi de bilmiyorum. Ben bir vatandaş olarak ne yapabilirim? İşte devlet ondan var arkadaşlar. Devlet budur. Bütün milletin ortak örgütlenme aracıdır. Devlet bu işin içinde olacak. Ben bir vatandaş olarak ne yapabilirim? Gittim gönüllüce, nasıl gideceğim Hatay'a onu da bilemiyorum. Zaten aracım da yok. Cidden yani ciddi anlamda kafam ona gidiyor. Ne yapabilirim? Yani tek başıma düşünüyorum. Ama şu var arkadaşlar, buradan bunun da sizlere sözünü veriyorum. 2 yıldır çok ciddi araştırıyorum. Özellikle depremleri ve bunun ne kadar, neden bu olayın önemli olduğunu, bunu yaşayarak da kendime de hak verdim. Neden burada tedirginim? Hatırlarsanız yine YouTube kanalımda İzmir'de iki çocuğunu kaybetmiş bir annenin videosunu yapmıştım. Hem annenin hem de iki çocuğun.
Çok zor bir şey arkadaşlar. Depremde hiçbir yakınınız hiçbir yerde yok. Siz hatta çok zengin olabilirsiniz. Dünyanın çok güzel yerlerinde yaşayabilirsiniz. Umrunuzda olmayabilir. Ama bir gün siz o depremin altında kalırsanız, biz o yüzden insanoğlu arkadaşlar kolektif bir canlı türüyüz. Biz insanoğlu tek böyle bireysel olarak işte her koyun kendi bacağından asar, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bu insanoğluna ait değil arkadaşlar. Neden? O zaman devletler de kalksın. Niye devletler var? Niye örgütler var farklı? Örgüt dediğimde arkadaşlar herkes hemen yanlış anlıyor. Polis bile bir örgüttür. <laughs> Şirketler de bir örgüttür. Çünkü örgüt lafına böyle şeyiz biz. Ay, örgüt, illegal örgüt falan. Öyle değil. Neden anlamıyorum. Ben de bir vatandaş olarak arkadaşlar, ya vatandaş değil, bir insan olarak bu konu üzerinde çok daha eğileceğim. Yani zaten bu bir astrokartografi konusu. Ama bu çok karmaşık bir konu arkadaşlar. Bunu noktası olarak söylemek, bakın dünyada işte şu tarihte dünyanın şurasında deprem olacak. Bunun için çok gelişmiş bir bilgisayar sistemine ihtiyacımız var. Çok gelişmiş, daha da derin bilgilere ihtiyacımız var. Şu andaki halen bilgilerimiz çok basit. Benim de basit. Bakın şu benim kastettiğim bilgiler çok farklı arkadaşlar. Yani çok farklı bir matematik. Yani böyle hani kuantum matematiği tamamen bu arkadaşlar. Böyle şu anki bilgilerimiz halen basit. Ya ben kendi astroloji bilgim biraz basit geliyor yani. Öyle değil. Benim kastettiğim sistem çok gelişmiş bir sistem arkadaşlar. Bu ciddi bir zaman alacaktır ama insanoğlunun yani buradaki gelişimi karşısında astrolojinin gelişimi çok düşük seviyede. Yani dünya ciddi bir ivme atladı. Astroloji halen ilkokul seviyesinde. Küçük çocuklar gibi. Ay benim Venüs'üm burada ne verir? Benim Mars'ım şurada ne verir? Yani bana gelen sorular arkadaşlar. Yani şöyle hayatımda çok ciddi güzel bir soru çok karşıma çıkmadı. Yani öyle sorular soruyorlar ki saç baş yiyor diyorum ya gerçekten. Hani insanlar da kırmak istemiyorum ama sorular arkadaşlar kişinin bilgi kapasitesini gösterir. Maalesef bu yüzden bana böyle çok değişik soru soran arkadaşlar bence biraz daha kendinizi öğrenmeye verin. Küçük çocuklar gibi soru sormayı bırakırsanız öğrenirsiniz. Ben astrolojiye yani başladığımdan beridir çok az soru sordum. Sorular şu, forum sitelerinde falan sordum. Arkadaşlar Jüpiter Retro benim ve ben daha önce Jüpiter Retro DSC geçti hatlara gittim. Sizler de bunu gözlemlediniz mi? Bakın sorduğum soru bile bu. Araştırma yapıyorum çünkü. Şu şurada ne verir? Hiç hayatta sormadım.
Astroloji öğrenmek isteyenler lütfen böyle küçük çocuklar gibi soru sormayı bırakın. Öğrenemezsiniz. İlkokul astroloji seviyesinde kalırsınız arkadaşlar. Burada biraz kızarak söylüyorum. Çünkü gerçekten artık burada astroloji eğitimi alanlar hepsi küçük çocuk gibisiniz. Böyle böyle öğrenilmez arkadaşlar. Astroloji bilginizi geliştirmek istiyorsanız araştırmacı olun. Bakın size ne kaynaklar nerede bulunur? Hepsini basitçe gösteriyorum. Neyi nasıl kullanıyoruz? Ya herhangi bir kurs almanıza gerek yok. Onları basitçe gösteriyorum. Bakın şuradan gelin şuna bakın. Şuradan gelin şöyle yapın. Ben ne yapabileceğimi bilmiyorum. Bana gelen sorulan arttı hesabım ya YouTube'da açıklıyorum. Bu YouTube kanalımı bundan açtım arkadaşlar. Yani sizler de oradan öğrenin, biraz zaman alın. Ama hazırlop üstüme kop bana bilgi gelsin. Bana de ki sen şöyle zengin olacaksın. Senin işte sadece 3 ay sıkıntın var. Ondan sonra Allah seni çok seviyor. Kusura bakmayın, böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Hepinizin potansiyeli var. Ama o potansiyeli nasıl enerjiler kullanacağınız, oturduğunuz yerden zengin olmayı hayal ediyorsanız çok beklersiniz. Ay ben şu kişiyi tanıyorum, şöyle zengin oldu falan. Yok arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Artık bir silkelenmeniz lazım eğitim alan arkadaşlar. Çünkü bakın mesela hepimiz aslında evet bir dolunay oldu. Uranüs'e kare, Uranüs'e zaten hani bu tetikler. Ondan önceki ay tutulması da Uranüs'e. İkisi de yaklaşık 16 derece. Bir akrep boğa aksı, biri kova aslan aksı arkadaşlar. Evet, burada bir bağlantı var. Bu Uranüs'ün ama pazarcığı vuracağın nasıl işte? Bakın önemli olan bu. Deprem riski. Ya deprem riski evet ülkemizde her zaman ciddi. İstanbul deprem riski mesela çok ciddi, en çok endişe ettiğim. Mesele şu. Bu şeyi nasıl bulacağız? Ama işte böyle ilkokul seviyesi astroloji bilgisiyle olmaz. Sevgili arkadaşlarım. Bu konuda adım adım lütfen biraz böyle soru sormaları, ilkokul seviyesi sorularını geçiniz. Hele ki şu soruları bir daha cevap vermeyeceğim arkadaşlar YouTube'umda. Hatta yani bu konuda artık kızıyorum. Geçen birisi vardı. Daha yeni bir mesaj atmıştı. Ben şu tarihte mi doğdum ama bir gün sonra da olabilir. Şöyle olursa şöyle küçük bir sorun var. Şöyle olacak, böyle olacak. Acaba benim ay burcum... Arkadaşlar ben sizin bu soruları cevaplama aracınız değilim. Kusura bakmayın. Ben araştırmacı bir insanım ya. Böyle kişileri hiç ciddiye de almayacağım. Çok saygılı davranıyorum. Lütfen bunu istismar etmeyiniz. Biraz kadir kıymet biliniz arkadaşlar. Öyle olmaz. Ülkemiz mesela şu anda ciddi bir şeydir. Yani bizim bilgilerle desteklememiz lazım. Biz de bu yönden destek olacağız. Ayşe teyze gelecek, örgü örecek, orada depremzedelere örgü örerek gönderecek. Başka birisi başka bir şey yapacak.
Ama onun yaptığı örgüyle benim bulacağım bilgi de bence aynı değerde. Herkes yapacağı, yani burada biz sadece ülkemize de hizmet etmeyeceğiz arkadaşlar. İnsanlığa hizmet bu. Ama burada astrolojide ilkokul seviyesini aşmanız gerekiyor. Ben mesela bu konuda ciddi, ben 48 saatte bir saat uyudum arkadaşlar. Sabah eve gelebildim. Evimin dışındaydık. Biz dışarıda kaldık. Mersin çok riskli gözükmemesine rağmen. Burada hani 6-7 saat falan böyle uyuyabildim. O 2 günlük yorgunluğa rağmen. Yani hemen bu depremlerle ilgili araştırmalara geçtim şu anda. Daha kitabımla ilgili bir sürü işlerim var. Ona odaklanmam gerekiyor bir sürü. Ama şu anda en acil konu bu. Bizler de astrolojiye böyle hizmet edelim. Oradan evet para kazanırsınız arkadaşlar. Hiç sorun değil. Sırf hırsla para kazanmak hırsıyla bakmayınız. Artık astrolojiye bilgi koyacak insanlara ihtiyacımız var. Ve şunu da söyleyeyim. Çok insanla tanıyorum. Halen harita yorumlamada ciddi sorunlar var. Bunu çok iyi astrologlar da dahil. Çok basit yaklaşıyorsunuz. Yok efendim klasik astroloji yöntemiyle yorum yetmiyor o bilgiler. Burada ciddi bir artık astroloji eğitimi alanların arkadaşlar ciddi bir silkelenme ihtiyacı var. Kimse kusura bakmasın. Ben mesela şu anda diyorum ki neden 2 yıl boyunca şu depremleri noktası olarak bulmada gelişemedim? Ciddi bulgularım var ama beni tatmin etmiyor. Bu konuda yaptığım araştırmalar arkadaşlar en az 1000 saatin üstünde, şaka yapmıyorum. Bizler elimizi taşımızın altına böyle koyabiliriz. Bu yüzden değerli astroloji eğitim alan arkadaşlara tavsiyem. Soru sorma manyaklığından <laughs> gerçekten çıkın arkadaşlar. Küçük çocuk artık bakın astroloji bir ciddi bir alan. Çok zor bir alan. Ben şimdi mesela şu depremle ilgili Saros döngüsüyle inceliyorum. Çok sıra dışı veriler buldum. Yani evet Uranüs şey karesi. Bakın bununla ilgili, bu dolunayla ilgili ben dolunayla ilgili yorum yapmıyorum. Çok önemli şeylerde yorum yapıyorum. Bir geçen sene 2021'de 18 Mayıs'ta yaptım, 31 Mayıs'ta yaptım. Çok tehlikeli 18 Ocak dolunay diye. Hani orada bir deprem riski olabilir, biyolojik savaş tehlikesi, nükleer sızıntı riski veya büyük güçler arasında çatışma riski dedim. Bakın orada bir şey gördüm, paylaştım. Gerçekten de şu anda dünya o aşamaya geldi. Çünkü o anda kimse koronanın dışında başka bir şey düşünmüyor. O tehlikeyi gördüğüm için onu yapmak istedim. Depremlerle ilgili arkadaşlar umut ediyorum.
Çalışmalarımda bir şeyler elde edebilirim ama bu çok düşündüğümüzden karmaşık bir konu. Bakın reenkarnasyon konularında çok ciddi bilgilere sahibim astrokartografide. Ki reenkarnasyonla ilgili gelecek sene muhteşem bir kitabım çıkacak arkadaşlar. Dünyada da tek tek bunu söyleyeyim. Ve oradaki hani önceki sonraki yaşama geçiş dönemleri nasıl ne verilerden anlıyoruz reenkarnasyon göstergelerini. Müthiş bilgiler arkadaşlar. Yani inanılmaz bilgiler ama o gelecek sene çıkacak. Yani daha ona süre var. Ama ben halen şu depremler konusuna eğiliyorum. Bugün biraz böyle videomda çok neşeli değilim. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Çok üzgünüm gerçekten. Hani diyorum ki yani mesela bayağı bilgiler elde etseydim, örneğin bu tarihte şu günlerde deprem olacak deseydim bu ne olurdu? Şimdi beni bir tarafta da bu düşündürüyor. Kime ne dinletebiliriz? Yani bu deprem olayı arkadaşlar bizim için, ülkemiz için çok ciddi bir ders olması lazım. Gölcük depremi oldu. Bazıları diyor ya işte Allah'ın hikmeti doğrudur. Bakın. Yaratıcının her şeyi ondan. Gölcük'te bir deprem oluyor. Bir sürü insan ölüyor. Neden İstanbul nüfusunu arttırıyorsunuz? Bu nasıl bir devlet mantığı? Yani Yaradan diyor ki bura bir fay hattı var. Burada nüfusu arttırma. Bak bir sürü insanın öldü, yıkıldın. Ekonomik olarak mahvoldun. Ekonomiyi geçtim arkadaşlar. Deprem olsun 1 trilyon dolar batalım. Biz onu çözeriz arkadaşlar. Ekonomi lanet olsun yani. Ülke gene toparlanır bir şekilde. İnsan ölümü çok kötü arkadaşlar. Bir insanın yetişmesi o kadar kolay değil. Bir annenin çocuğunu kaybetmesi veya bir çocuğun annesini kaybetmesi, kardeş, eş, dost. Bu çok zor bir şey arkadaşlar. Halen bu duyarsızlık yani işte 100 bin kişi ölmüş. Mesela bunun şeyi vardı arkadaşlar. Auschwitz kampının komutanı işte Rudolf Höss şey diyor. Ben ya işte 3-4 milyon insan arası yok bence diyor o kadar değil. 1,5-2 milyon arasında. Yani aradaki fark 500 bin 5 1,5 da olabilir, 2 de olabilir. Ya rakama bak, küsurat bile şey yapıyor. 500 bincik. 500 bincik insan dediğinizi düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'nin kaç yani 500 bin ya. 1,5-2 milyon arasında. İnsan bu kadar böyle insanlar bu kadar değersiz görülemez arkadaşlar. Hiçbir canlı. Sadece insanlar değil. Bu videoyu ondan yapmak istedim arkadaşlar. Burada artık bazı düşüncelerimi belirtmek istedim.
Bu konuda evet canım sıkkın. Ama ben canı sıkkın olup hayıflanmayı da sevmiyorum arkadaşlar. Bugün biraz dinlendim. Bu çalışmalarıma başladım. Astrokartografi kitabım üzerinde de halen hani bunu evet ciddi bir artık şey aşamasına kadar geldik. Yani sonlarına doğru geldik. İşte bu astrokartografi arkadaşlar gezegen enerjinin yerlerle olan bize bilgisini veriyor. O yüzden çok ciddi aldığım bir konu. Tekrardan arkadaşlar depremde hayatını kaybeden bütün herkesin mekanı cennet olsun. Bütün yakınlarına sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Ve yaralılara acil şifalar ve umut ediyorum ki bir mucize gerçekleşir. Artık o binlerce insanımız işte enkaz altından çıkarılır. Çünkü çok ciddi bir deprem, çok ürkütücü. Biz insanoğlu şu kibrimizi bırakmalıyız. Kimiz biz? Şu evrende nokta bile değil gezegenimiz. Nokta değiliz arkadaşlar. Galakside nokta değiliz. Hatta güneş sisteminde bile nokta değiliz. Kendi gezegenimizde bile bir şeyle baş edemiyoruz. Kimiz biz bu kibir? Biz daha ne biliyoruz? Azıcık gelişmiş biraz bir şeyler biliyoruz. Bu kibir nedir bu insanoğlunun? Şu dünyamızdaki doğa olaylarla baş edemiyoruz arkadaşlar. Bu bir mesaj. Aklımızı başımıza devşireceğiz. Bu anlamda hepimiz insanoğlu birbirine ayrım yapmadan böyle politik farkları. Ya ben mesela Tayyip Erdoğan sevmem. Hiç sevmiyorum açık söyleyeyim. Ama enkaz altında olsa kurtarma, yani bazıları der ya gebersin. Öyle değil. Benim gibi düşünmeyen arkadaşlar, insan canı bu kadar şey değil. İnsanlara böyle düşman gözüyle bakmak hoş bir şey değil. Gerçekten hiç sevmiyorum yani. Ya bunun için bilmiyorum yani tutuklarlarsa ne yapabilirim? Sevmiyorum ama onu sevmiyorum, bunu sevmiyorum. Ölsün, öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz insanlar bir aradayız. Farklılıklarımız olacak. Zaten farklılıklarımız olmazsa hayatın anlamı olmaz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün depremle ilgili böyle biraz içimdekileri paylaşmak istedim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın ve tekrar deprem için umut ediyorum çok güzel mucizeler gerçekleşir. Artık bizlerin de mucizelere ihtiyacı var. Hoşça kalın arkadaşlar.